Yani bu da subhanallah gerçekten bizim şevkimizi çok artıran, çok yüce Peygamber Efendimizin bir sözü. E İnşallah dikkatle anlamaya, amel etmeye çalışalım. Bu Buhari ve Müslim'de geçen Ebu Hureyre naklettiği bir hadis. Peygamber Efendimiz diyor ki inne lillahi melaiketen yetufune fi turuki yeltemisune ehle zikr. Al, yeryüzünde dolaşıp Allah'ı anan, Allah'ı anan bir topluluğu arayan bazı melekler vardır. Yeryüzünde Allah'ı anan, sadece o meleklerin işi budur. Yeryüzünde Allah'ı anan, Allah'ı zikreden bir topluluğu arayan bazı melekler vardır Efendimiz buyurdu. Yani nerede Rabbini konuşan, İslam'ı konuşan, helali konuşan, haramı konuşan bir cemiyet varsa, bir topluluk varsa melekler onları ararlar. Ve sonra Resulullah buyurdu ki يَلْتَمِسُونَ اِلَى اَهْلَ zikr. فَاِذَا وَجَدُوا قَوْمًا يَذْكُرُونَ اللّٰهَ تَنَادَوْا. O melekler Allah'ı anan bir topluluk gördükleri zaman, Allah'ı konuşan, Allah'ın helal haramını konuşan bir topluluk gördükleri zaman o melekler birbirlerine şöyle derler. Helumu ila hacetikum. Ey melekler gelin gelin, aradığınız şeyi burada bulduk. O meleklerin işi neydi? Rabbini anan bir topluluk arıyorlar diye. Bazı melekler bunu bulunca o diğer melekleri de çağırıyorlar. Hani şunun gibi düşün. Bazen bir bal, bir bal damlası olur bir yerde, bal damlası. Bir karınca gelir, orayı keşfeder. Biraz sonra bakarsın ki yüz tane karınca gelmiştir, değil mi? Hemen arkadaşlarını çağırır. Aynen melekler de böyle. Allah'ı anan bir topluluk gördükleri zaman hemen diğerlerini de çağırırlar. Ve sonra derler ki helum ile hacetikum. Gelin aradığınız şeyi burada bulduk. Ve sonra feyuhaffunehum bi ecnihatihim ile semai dünya. Melekler kanatlarıyla o topluluğu kuşatır. Ta dünya semasına kadar. Yani melekler onları kuşatır. Rahmetle, bereketle melekler onları kuşatır. Ve sonra kâle feyes'eluhum rabbuhum ve huve a'lemu minhum. Allah o meleklere der ki ey meleklerim, ma yekul ibadi, benim kullarım ne söylüyor? Allah bilmesine rağmen bunu söylüyor. Hakikat ortaya çıksın diye. Allah diyor ki ey benim meleklerim, o beni anmak için toplanan kullarım, ma yekulu ibadi, ne söylüyorlar, ne diyorlar? Yekulune yusebbihunek ve yukebbirunek ve yahmedunek ve yumeccidunek. O melekler diyor ki ya Rabbi, orada toplananlar seni tesbih ediyorlar. Subhanallah diyorlar. Ve yukebbirunek, seni yüceltiyorlar. Seni, senin azametini büyütüyorlar. Seni yüceltiyorlar. Ve yahmedunek, sana hamd ediyorlar. Ve yumeccidunek, sen, seni övgüyle bahsediyorlar ya Rabbi. O Müslümanlar, Allah diyor ki ey melekler, o toplanan Müslümanlar ne söylüyor?
Melekler diyor ki ya Rabbi o senin rızan için toplananlar seni tesbih ediyorlar, seni büyütüyorlar, sana hamd ediyorlar, seni pek yüceltiyorlar ya Rabbi. Peki Rabbimiz der ki hel ra'avni, ey melekler benim o kullarım beni görmüşler mi? Beni tesbih ediyorlar, beni anıyorlar, beni yüceltiyorlar. Hel ra'avni, beni gördüler mi? Melekler der ki la vallahi ma ra'avke ya Rabbi. Ya Rabbi yemin olsun ki onlar seni görmediler ya Rabbi. Görmeden seni anıyorlar, seni büyütüyorlar, seni yüceltiyorlar, sana hamd ediyorlar. Bugün biz böyleyiz değil mi abilerim? Hiçbirimiz Allah'ı gördük mü? Hayır. Dünyada kimse Allah'ı görmemiştir. Kim dese ki ben Allah'ı gördüm, o kendisinin Musa peygamberden üstün olduğunu iddia etmiştir. Çünkü Musa peygamber dedi ki ya Rabbi ben seni görmek istiyorum. Allah dedi ki ya Musa sen ebediyen beni göremezsin dünya gözüyle. Ancak cennete Müslümanlar Allah'ı görecekler. Allah da diyor ki beni gördüler mi o beni ananlar? Melekler diyor ki seni görmediler ya Rabbi. Yani görmeden Allah yüceltiyor değil mi kardeşlerim? Peki biz Rabbimizi gördük mü? Hayır görmedik. Görecek miyiz? Asla görmeyeceğiz dünyada. Ama kıyamet günü Allah bizi cennete koyarsa o zaman bu gözlerle Rabbimizi göreceğiz. Görmediler. Allah der ki وَكَيْفَ لَوْ رَأَوْنِي, peki beni görseydi benim o kullarım ne olurdu? Ne yaparlardı? O melekler der ki لَوْ رَأَوْكَ كَانُوا اَشَدَّ لَكَ عِبَادًا. Ya Rabbi o kulların seni görselerdi sana daha çok ibadet ederlerdi. وَاَشَدَّ لَكَ تَحْمِدًا وَتَمْجِدًا, daha çok tesbih ederlerdi. Daha çok tesbih ederlerdi. Daha çok seni yüceltirlerdi ya Rabbi. Yani kardeşlerim bakın bugün biz Rabbimizi görmeden onu konuşuyoruz, onu seviyoruz. Eğer biz Rabbimizi bir kere görseydik onu çok daha fazla överdik. Belki bir şey konuşmazdık, hep Rabbimizi överdik eğer onu görseydik kardeşlerim. E, ve sonra ve eksere leke tesbihan, seni görselerdi daha çok tesbih ederlerdi ya Rabbi. Yani tesbih ne demek? Subhanallah demek. Allah bütün eksik noksan sıfatlardan münezzehtir demek. Subhanallah ne demek? Allah'ın hiçbir eksikliği yoktur. Uyumaz, yorulmaz, evlat edinmez, eş edinmez, acıkmaz, üşümez, zaman ona bir etki etmez, ölmez, mahlukla, mahlukat ona bir zarar, bir fayda veremez. Allah bütün eksik sıfatlardan münezzehtir kardeşlerim. İşte melek diyor ki, melekler seni görselerdi daha çok tesbih ederlerdi. Ve sonra Rabbimiz bir daha diyor ki فَمَا يَسْأَلُونِي, ey melekler o toplanan kullarım peki benden ne istiyorlar? Ne talep ediyorlar? O melekler der ki Ya Rabbi senden cennetini talep ediyorlar. Peki Allah diyor ki onlar benim cennetimi gördüler mi? Ya Rabbi senin cennetini görmediler. Görselerdi daha çok isterlerdi. Daha çok gayret ederlerdi. Daha çok hırslanırlardı. O cenneti görselerdi o zaman onların talebi, istekleri, şevki daha artardı kardeşlerim. Bugün hiçbirimiz cenneti gördük mü? Asla görmedik. Bu dünya cennet midir peki? Asla değil. Cennet nerede? Cennet göklerde. Bizim bilmediğimiz en üst bir yerde cennet hayatı var kardeşlerim. Ama cenneti görmedik, iman ettik. Cennet haktır. O cennete inanan kullar girecektir, bu haktır. İyi insanlar, Müslüman olanlar girecektir, bu haktır. Cennetin nehirleri, köşkleri, peygamberleri, nimetleri haktır kardeşlerim. Biz bunu görmedik ama biz iman ettik. Peki neyle iman ettik? Peygamberlerin getirdiği elçilikle biz iman ettik. O peygamberler gelip bize cenneti anlattılar. Allah'a iman ettik, cenneti anlattılar, biz de kabul ettik kardeşlerim. Ve sonra Rabbimiz diyor ki, peki فَمِمَّ يَتَعَوَّذُونَ Neyden bana sığınıyorlar? Neyden korunmak istiyor o beni anan kullarım? O melekler der ki minen nar. Ya Rabbi ateşten sana sığınıyorlar. Cehennemden sana sığınıyorlar ya Rabbi. Cehenneme girmemek için sana sığınıyorlar. Biz de Allah'a sığınalım kardeşlerim. Nasıl sığınacağız? Allah'ım cehennem azabını bizden uzaklaştır. Orası korkunç bir yerdi ya Rabbi. Allah'ım bizi cehenneme bulaştırma ya Rabbi. Sen kimi cehenneme bulaştırdıysan artık onun için bir rezillik, ebedi perişanlık başlamıştır. İşte melekler diyor ki o seni anan kulların var ya, onlar senden cennet istiyor, cehennemden de sana sığınıyorlar. Bizim meclislerimiz de böyle olması lazım kardeşlerim. Vaaz yapan, insanlara bir şey anlatan şunları anlatması lazım. Rabbini yüceltecek. Yok hikayelerle, uyduruk menkıbelerle insanları uyutmayacak. Yok falan böyle yaptı, filan böyle yaptı, bu uçtu, bu efendi baba altı ay su yemezdi, bu uçardı, eski evliyalar uçardı, hikayelerle değil. Anlattığımız zaman vaaz, Allah'la insanları uyaracağız. Allah'ın büyüklüğünü anlatacağız. Allah'ın azametini anlatacağız. Allah'ın sübhan olduğunu anlatacağız insanlara. Sonra onu yücelteceğiz. Onun cennetini anlatacağız. Cehennemini anlatacağız. Uçtu kaçtı masallarla ne kendimizi ne bizi dinleyenleri helak etmeyeceğiz kardeşlerim.
Ama Allah'ın rahmet ettiği müstesna. Mesela sosyal medya kullanan özellikle genç kardeşler biliyor. Adamın sakalı şu kadar. Bir anlatıyor, ya Allah diyorsun ki hani din nerede diyorsun? Hani ayet? Hani hadis? Hani fıkıh? Sadece falan efendi böyle uçardı. Falan efendi böyle keramet sahibiydi. Falan efendi altı ay boyunca yemek yemezdi. İşte bütün balıklar falan efendinin müritleriydi. Falan efendi bir çağırdığı zaman işte falan falan ölmüşler gelirdi. Hep hikaye kardeşlerim. Allah'ın rahmet ettiği müstesna. Ama işte melekler diyor ki ya Rabbi o seni ananlar var ya, seni yüceltiyorlar. Seni büyük biliyorlar. Senin azametini anlatıyorlar ya Rabbi. Cenneti istiyorlar, cehennemden de sana sığınıyorlar. Biz de böyle yapalım kardeşlerim. Allah için Allah'tan cennet isteyelim. Cehennemden de Rabbimize sığınalım. Peki Rabbimiz diyor ki hel ra'evha, benim kullarım cehennemi görmüşler mi? Melekler der ki la vallahi ya Rabbi ma ra'evha. O kulların cehennemi görmediler. Hiçbirimiz cehennemi gördük mü? Asla görmedik kardeşlerim. Peygamber Efendimiz diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem لَوْ تَعْلَمُونَ مَا أَعْلَمُ لَدَحِقْتُمْ قَلِيلًا وَلَبَكَيْتُمْ كَثِيرًا. Benim bildiğimi bilseydiniz çok ağlardınız, az gülerdiniz. Peygamber Efendimiz miraca gitti, cenneti ve cehennemi gördü. Eğer biz bu gözlerimizle cehennemi görseydik var ya, uykularımız kaçardı, uykularımız. Hanımlarımızdan uzaklaşırdık, dağlarda, bayırlarda belki yaşardık. O cehennemin korkunçluğunu görseydik. O cehennemin korkunçluğunu bir kere görseydik, belki hiçbirimiz artık ebediyen yediklerimizden bir lezzet almazdık. İmam Müslim Peygamberimizden şöyle bir hadis naklediyor. Allah cehennemi yarattığı zaman dedi ki ey Cebrail git bak bakalım o cehenneme. Cebrail baktı, baktığı zaman bayıldı. Ve sonra dedi ki ya Rabbi vallahi kim bu cehennemi duyarsa buraya girmemek için elinden gelen gayreti gösterir. O cehennemin kaynar suları, ateş azabı, rezilliklerini görürse ya Rabbi ebediyen buraya girmemek için gayret eder. O kadar Allah cehennemi korkunç yarattı kardeşlerim. Ve bizim sığınmamız gereken en büyük şey cehennem azabıdır. Allah'ım cehennem azabından sana sığınırız ya Rabbi. Sonra cehennemi gördüler mi? Görmediler. Görselerdi peki o melekler diyor ki لَوْ رَأَوْهَا كَانُوا اَشَدَّ مِنْهَا فِرَارًا. Cehennemi görseydi o kullar ya Rabbi daha çok ondan kaçarlardı. وَاَشَدَّ لَهَا مَخَافًا. Daha çok korkarlardı, daha çok sakınırlardı. Ve sonra Rabbimiz buyuruyor ki فَاُشْهِدُكُمْ اَنِّي قَدْ غَفَرْتُ لَهُمْ. Ey melekler siz şahit olun ki o beni yücelten, beni büyük bilen, beni tesbih eden, benden cennet isteyen, cehennemden bana sığınan ben kullarımı bağışladım. Ey melekler siz buna şahit olun Allah der.
Sonra kâle yekul melekun minel melaike. Meleklerden biri şöyle der. Feminhum fulanun leyse minhum. Ya Rabbi onlardan bir tanesi vardı o seni anan topluluğun içinde. Leyse minhum. Onlardan değildi. Yani bir işi olduğu için geldi onların yanına oturdu. Beraber cenneti konuştular, helal haram konuştular. Bir işi olduğu için onların arasına katıldı. İnnemâ câe lihace. Bir ihtiyacı için oraya oturdu. Rabbimiz der ki humul culesâ'u la yeşkâ bihim mecalisuhum. O beni anan, beni yücelten, beni büyük bilen topluluk öyle şerefli bir topluluktur ki onlarla beraber oturan asla bedbaht olmaz. Onlarla beraber oturan da illahi nasiplenir bundan. Bu Buhari ve Müslim'in Ebu Hureyre'de naklettiği sahih bir hadis kardeşlerim. Biz bu hadiste ne anladık? Allah'ı zikretmek, Allah'ı tesbih etmek cennete girmeye sebeptir. Meleklerin bizimle beraber olmasına sebeptir kardeşlerim. Kur'an'dan bir hikaye okuyayım ezana kadar. Rabbimiz Bakara suresinde yüz elli ikinci ayette şöyle buyuruyor. Fezkuruni ezkurkum. Beni anın, ben de sizi anayım. Sonra Rabbimiz yine Ali İmran suresinde buyurur ki اَلَّذِينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ. O akıllı kimseler onlardır ki ayaktayken, otururken, yanları üzerinde yatakta yatarken Allah'ı anarlar, Allah'ı tesbih ederler. Sonra Taha yüz yirmi dört Rabbimiz buyurdu ki وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِ فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا. Kim benim zikrimden yüz çevirirse ona da dünyada dar bir geçim vardır. Kim benim zikrimden, yani zikir ne burada? Namazdan yüz çevirirse, Kur'an-ı Kerim'in emirlerinden yüz çevirirse Allah buyurdu ki ona da dünyada dar bir geçim vardır kardeşlerim. Yani hayatınızda bir darlık varsa Allah'ı daha çok anmaya, daha çok tesbih etmeye, zikretmeye özen gösterin. Çünkü Rabbimiz buyurdu ki beni anmaktan yüz çevirenler onlara dünyada dar bir geçim vardır. Ananlara geniş bir geçim vardır. Ve şu hadis-i şerifle konuşmamı toparlayayım. Resulullah Efendimiz buyuruyor ki aleyhisselam, Müslümanlar bir toplulukta otururlarsa, Allah'ı anmazlarsa, bana salavat getirmezlerse o toplantı onlar için kıyamet günü pişmanlığa sebep olur. Yani kardeşlerim bir toplulukta oturduğumuz zaman birbirimize hal hatırını sorduk, işini gücünü sorduk. Az bir zaman da olsa Rabbimizi konuşalım. Az bir zaman da olsa. En azından şöyle diyelim, elhamdülillah afiyet içindeyiz. Memleketimiz afiyet içinde, savaş yok, kuraklık yok, kıtlık yok. Elhamdülillah kardeşlerim, ahiret var, ölüm var. Bunu desek bile belki bize yetecek kardeşlerim. En azından oturduğumuz yerde az bir zaman da olsa Rabbimizi analım. Az bir zaman. Bakın Resulullah buyuruyor ki insanlar cennete bile girse Keşke diyecekler ki biz daha çok Rabbimizi ansaydık. Ona bile pişman olacaklar. Daha çok anma kardeşlerim. Allah bizi yarattı. Allah bize sayısız nimetler verdi. Allah bize sayısız nimetlere donattı. En çok anılmaya, zikredilmeye en büyük layık olan da Rabbimizdir. Peki nasıl zikir? Namaz bir zikirdir. Kur'an-ı Kerim zikirdir. Yemek yediğin zaman besmele zikirdir. Bitirdiğin zaman hamd etmen zikirdir kardeşlerim. Bir portakala baktığın zaman Subhanallah demen bir zikirdir. Yatağından uyandığın zaman Bismillah demen zikirdir. Araba bindiğin zaman Elhamdülillah Allah bana bu arabayı nimet verdi demen zikirdir. Evladını sevdiğin zaman maşallah benim oğluma demen zikirdir. Yani zikir kardeşlerim çok geniştir. Ne demek? Rabbimizi hatırda tutma. Rabbimizi unutmama, onu devamlı zihinde tutmaktır zikir kardeşlerim. Allahu Teala bizi de bunlardan eylesin. Yani Kur'an-ı Kerim'de ben ayetler yazmaya çalıştım, yazamadım. O kadar çok zikirle alakalı ayetler var ki hep Rabbimizi yüceltme, tesbih etme, onunla beraber olma.